Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar silah, hızlı silahşörü Edgar'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ve diğer skinleri arkadaşlar. Bugün skinleri deneyeceğiz arkadaşlar. Yarın ise arkadaşlar yeni karakterleri deneyeceğiz. Arkadaşlar yarın ise karakterleri deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni karakterler. Yani arkadaşlar Squeak, yani bahsettiğim bir şey arkadaşlar Squeak ve Belle arkadaşlar. Belle arkadaşlar güzel bir karakter ama Squeak arkadaşlar o kadar da iyi değil. Yani bahsedildiğinden bahsedildiğinden o kadar değil. O kadar güzel bahsedildi ama arkadaşlar çok da güzel değil arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kaç öldü, yes <laughs> öldü. Ben şu an ölmekten kurtuldum. Şimdi arkadaşlar vuruşları böyle. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne atlayacağım. Arkadaşlar ultisinde bir şey yok zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer skinimiz ise arkadaşlar Colt'un skini. Colt'un skini de sırayla gidiyorsak arkadaşlar Fener sende arkadaşlar. Arkadaşlar Fener sende bir diğer skinimiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar, arkadaşlar Fener sende arkadaşlar oyuna eklenen bir skin. Gameplay yapıyorum arkadaşlar şu an oyuna eklenen bir skin. Gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şuna bakın ya, görünümüne bakın. Arkadaşlar özel hareketler. Arkadaşlar özel hareketleri geçtim. Ultisini göstereyim. Arkadaşlar özel hareketleri geçtim. Görünüşü bile güzel arkadaşlar. Fener sende oyuna eklenen Sandy'nin kostümlerinden en iyi kostüm arkadaşlar. Atışları arkadaşlar mendil atıyor arkadaşlar galiba. Bayram mendili atıyor. Atışları bayram mendili. Arkadaşlar aksesuarını da deneyeceğiz. Aksesuar zaten aynıdır zaten. Bir deneyelim yine de biz. Arkadaşlar bana hasar versin lan. Kesme lan. Hasar ver dedik. Kesme, kes, kes demedik ya. Arkadaşlar bu arada eklenen on sekiz tane skin var arkadaşlar. Gerçekten hangisinden başlasam hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ne? Arkadaşlar ultisi de böyle. Arkadaşlar aksesuarını da deneyelim. Aksesuar aynı. Ultisi böyle arkadaşlar. Siz tam göremediyseniz arkadaşlar ben tekrar ulti doldurayım. Tam göremediyseniz arkadaşlar ben tekrar ulti doldurayım şöyle.
Arkadaşlar bu arada o arkadaşlar kaza öldü. Arkadaşlar ultisini biraz görmüşsünüzdür. Şimdi tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Lantern sende arkadaşlar gerçekten çok güzel Lantern sende. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar kaybedeceğim. Sıfır kupa zaten kaybedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de sekiz dakikalık video oldu sandım arkadaşlar. Kaybediş anını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gelin kaybediş anını göstereyim arkadaşlar. Kaybediş anını. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi biraz böyle proluk yapıyorum. Bana bakmayın. <laughs> Gel lan buraya. Mortis senin katilin olacağım. Arkadaşımın ölmesini bekliyorum arkadaşlar. Ben de direkt öleceğim. Arkadaşım ölürse ben de direkt öleceğim zaten. Ama ikinciyken ölürse tabii. Tamam zaten maksimum tamam. Tamam ben size şeyini göstereceğim. Ultisini de göstereyim. Arkadaşlar böyle bir ultisi var. Çok güzel. Ultilerin de kralı ya. Yani gerçekten ultilerin de kralı arkadaşlar. Hesaplaşmaya gittik. Ben bunu arkadaşlar dostluğum maçında deneyeyim. Kaybetme anını. Çünkü arkadaşlar ka- kazanmak istediğimde kaybediyorum. Kaybetmek istediğimde kazanıyorum. Arkadaşlar şu an hı. Al. Sıktım. Arkadaşlar zaten ikinci olsaydı yine kazanırdım. otuz beş kupa. Hareketi de çok güzel ya. Arkadaşlar göstereyim size arkadaşlar. Böyle bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle fenerini kaldırıyor. Yapıyor. Gidiyor. Seni istemiyorum diyor. Ondan sonra atıyor. Ama onun parası var. <laughs> Parayı hiç düşünmüyor. Silahşör Colt yine deneyeceğiz. Bu da şekili çok fazla para harcayan birisi galiba. Zaten Brawl Pass'a satılıyor ya, herkesin parasını çalıyordur.
Ne yapıyorum?
Zaten Brawl Pass'ta ya, herkesin yüz altmış dokuz iki yüz kırk dokuz elmasını çalıyordur.
Tam sonrasına kalıyor diye ekstra ekstra ekleyelim.
Ha, kendine şekil şukullu şeyler almış. Bak şuna ya. Kendine şekilli şukullu şeyler almış. Allah'ım ya Rabbim ya.
Beni bulamaz dedim. Buldu. Ulan. Arkadaşlar ama bakın arkadaşlar gerçekten herkesin elmasını çalmış gibi gözüküyor ya. Herkesin elmasını çalmış, kendine şekilli şukulu şeyler almış gibi gözüküyor. Arkadaşlar atışları normal ama arkadaşlar görünüşü, görünüşü, görünüşü efsane. Ultisi de aynı. Görünüş efsane. Görünüş yoksa gerisi yalan. Kaybediş animasyonu göstereyim arkadaşlar. Yok, gelmedi kaybediş animasyonu. <laughs> Kaybediş animasyonu gelmedi. Oraya da gerek yok. Kaybediş animasyonu gelmediyse gerek yok. Zaten zamanımız kısıtlı. Arkadaşlar şimdi hangi skin ya? Hangi skinden başlasam? Gerçekten arkadaşlar çok fazla skin var. Hangisinden başlasam diye düşünüyorum. Neko bir arkadaşlar. Baş düşman B'yi de seçeceğiz mi arkadaşlar? Altın Neko. Neko B arkadaşlar. Altın Neko B de aynı. Zaten onu da aynı şekilde denememize gerek yok arkadaşlar. Altın Neko B de aynı zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi atışına bakın. Arkadaşlar kedi atıyor. Böyle çizik atıyor arkadaşlar çarptığında. Ulti aynı mı? Aksesuar aynı mı? Aynı aksesuar. Tabii one. Arkadaşlar şeyini deneyelim. Süper süper şeyini deneyelim. Arkadaşlar bakın tekrar doldu. Nasıl yaptın diyeceksiniz. Hile yaptı diyeceksiniz. Bu öyle arkadaşlar yıldız gücü. Bu bir yıldız gücü arkadaşlar. Iskaladığında tekrar doluyor. Sinirli arı tekrar doluyor. Lan sen de bir gel ya. Şunu atacağım birine. Allah! <laughs> Ağzına çakıldı. Arkadaşlar kurt atıyor. Orada kurt atıyor arkadaşlar. Ve ondan sonra büyük bir çizik geliyor. Ölebilirsin kardeşim. Arkadaşlar bu arada D I A Surge'e de geleceğiz. D I A Surge'e de geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar D I A Surge'e de geleceğiz. Yine arkadaşlar el yapımı Surge. Arkadaşlar Neko B ve baş düşman B'yi de deneyeceğiz arkadaşlar. Baş düşman B. Arkadaşlar şimdi geri gidelim ve baş düşman B.
Arkadaşlar ve baş düşman bir Supercell Make kostümü. Yeni kazanan Supercell Make kostümü. Eskiden kazanmış bir Supercell Make kostümü. Arkadaşlar baş düşman bir. Arkadaşlar şöyle bir atışına dikkat edin. Arkadaşlar çok güzel bir atışı var ya. Ben atışının ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Atışının ne olduğunu anlayamadım. Siz anladıysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar hadi ölme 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 ölme. Daha ultiyi falan göstereceğim arkadaşlar. Çarptığında arkadaşlar böyle bir şeyler bırakıyor arkadaşlar. Böyle çarp çarpıyor yani. Arkadaşlar şimdi diğer skinlerimizi de deneyeceğiz. Var Demirbaşı sekiz bit var. Marişan Raf var. Oho. Daha biz hangisinden başlayacağız? Daha Marişan Raf var. Ro, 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 ro. Ro, ro, ro. Daha neler var? Daha neler neler var arkadaşlar. Daha bakın neler neler var. Arkadaşlar şimdi diğer skinlerimize geçersek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan Tara'nın yeni skin'i arkadaşlar. Talih düşmanı Tara. En fazla bir on iki dakika ol, olsun arkadaşlar. Talih düşmanı Tara'da arkadaşlar. Böyle arkadaşlar talih düşmanı Tara'da böyle karot kartları atıyor. Seni arkadaşlar, hatta arkadaşlar bu senin geleceğini falan da belirliyor arkadaşlar. Böyle bazı kişiler var arkadaşlar, senin geleceğini belirliyor. Geleceğini gösteriyor falan diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sinir atacağım. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Hasbinallah ve römerranit. Allah kahretsin. Allah ekber. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu video en fazla on üç dakika olur. Ay en az on üç dakika olur arkadaşlar. Şu an arkadaşlar göl, şu an arkadaşlar tüm çalıları görebiliyorum. Çalılara bakayım. Çalıda birisi var mı? Yok. Şurada birisi yok. Arkadaşlar ulti kasacağım şimdi. Arkadaşlar çalıda Edgar var. Edgar çalıda. Edgar çalıda. Edgar ve çalı serüveni. Woo, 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 woo. Arkadaşlar şimdi ultisine bakın ya. Ne kadar güzel bir ultidir ya bu. Ne kadar farklı bir ultidir. Saldır. Yok sen ya da bana can ver. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir skin arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gelelim biz arkadaşlar skinlerimize. Arkadaşlar hangi skinden başlayalım? Amber de la Vega. Başka hangi skin? D I A Surge var. Başka skin var mıydı ya? Bir de Belle'nin skin'i var. Bar Demirbaşı sekiz bit var. Oho. Amber de la Vega'yı seçelim arkadaşlar. Amber de la Vega. Arkadaşlar öyle bir animasyonu yok arkadaşlar. Arkadaşlar tamamen görünüm için arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ama gerçekten. Atışları da çok iyi. Hızlanıyorum arkadaşlar. Dın, ateşledim. Hasbinallah. Arkadaşlar şimdi gelelim arkadaşlar. Ultiye geleceğiz arkadaşlar. Yani hiçbir değişiklik yok arkadaşlar bunda. Hiçbir değişiklik yok. Arkadaşlar şu an videoyu durduracağım çünkü arkadaşlar Hasbinallah rahmel. Ulan senin işini wake wake. Ulan senin işini wake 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 wake. Benim arkadaşlar çok sinirli anlarımı izlediniz. Şimdi arkadaşlar şundan arkadaşlar başlayalım. El yapımı Surge'den arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla skin gelmiş arkadaşlar. Bir de Altın El Belle'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Ama o zaman Belle'yi tanıtmış oluyorum. Altın El Belle'yi arkadaşlar tanıttığımız şeyleri arkadaşlar, karakterleri tanıttığımızda arkadaşlar orada deneyeceğim. Yani arkadaşlar şimdi Belle'yi tanıtmış olurum arkadaşlar o zaman. Yani Belle ile neredeyse aynı şeylerdeler arkadaşlar. Çünkü Belle'nin skin'i yani. Arkadaşlar aksesuarımın hepsini bitirdim. Ulan şimdi senin ağzını. Wake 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 wake. Wake. Bir tane wake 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 wake. Wake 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 wake. Senin şimdi internetine wake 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 wake. Yandır again, right out again. Ulan senin şimdi internetine wake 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 wake.
Ben oraya yanlışlıkla şey atıyordum arkadaşlar ama orada çıktı düşman. Arkadaşlar hiç, hiç hareket etmeden kazandım. <laughs> Neredeyse en kötü internette kazandım arkadaşlar. En kötü internette ikinci oldum. Arkadaşlar gerçekten bu mümkün mü arkadaşlar? En kötü internette ikinci oldum. Çok süper. Arkadaşlar şimdi Şimdi arkadaşlar yeni bir skinimizi deneyelim arkadaşlar. Mareşal Raf. Ben videonun başında Mareşal Raf'ı denemiş miydim? Vırı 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 vırı. Denememiştim. Zamanda geriye döndüm, denememişim. Kardeşim. İnternet, internet to dog. Arkadaşlar şimdi internetin mit gibi midye, midyeler aşkına. Sidyeler aşkına. Midyeler, sidyeler, fidyeler aşkına. Zekatlar aşkına. We turning to dog. Arkadaşlar ne oldu orada? on yedi lan ben on üç dakikalık on yedi dakikalık oldu ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Yıldız atıyor arkadaşlar. Security alert, alert'ına şimdi senin. Ben burada ulti kasmaya çalışıyorum, sen orada alert diyorsun. Ha, arkadaşlar ateş ed ateş ederek ilerleyebiliyorum. O zaman ateş ederek ilerleyeceğiz. Arkadaşlar ateşe ateşle karşılık vereceğiz. Arkadaşlar şimdi pıt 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 pıt. Arkadaşlar ulti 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 anne. <laughs> Arkadaşlar gameplay.
Saldır oğlum. Saldırsana. Arkadaşlar eksi otuz düştü. Arkadaşlar ben bunu deneyeyim. Ben bunu deneyeyim ya. Arkadaşlar şimdi ulti. Arkadaşlar yıldız atıyor bu. Sen star mısın oğlum? Şimdi arkadaşlar. Vey yıldız, yıldız. Bıdı bıdı bıdı. İspanyol. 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 Arkadaşlar. Durun bir saniye. Vey, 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 vey. Arkadaşlar oldu. Size tanıttım arkadaşlar bunu da şimdi arkadaşlar. Ne başka ne vardı ya Brawl Talk'ta arkadaşlar, düşünmeye çalışıyorum başka ne vardı Brawl Talk'ta. Heh, Bar Demirbaşı sekiz bit arkadaşlar. Bar Demirbaşı sekiz bit. Tıtır tıtır tıtır. Bar Demirbaşı sekiz biti deneyeceğim. yüzde doksan dokuz kazanacağım. Arkadaşlar Numerex, Numerex yazacağım. Yalan bakın arkadaşlar, Numerex diye bir kod yok, yüzde doksan dokuz. Belki olabilir çünkü yüzde doksan dokuz diyeyim, belki olabilir arkadaşlar Numerex. Şimdi YouTuber'ın hakkını yemeyelim. Arkadaşlar arkadaşlar notalar atıyor. Hatta size sesini de açayım. Arkadaşlar koltuğun ateş ateş şeyi gibi atıyor arkadaşlar. Koltuğun ateş sesini atıyor. Ultisi zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Power League'de yanında bir şey var ya arkadaşlar. Power League'de hani yanında bir tane taret var. İşte onu atıyor arkadaşlar. Şu Numerex'i bir deneyeceğim ya. Arkadaşlar onu gel. Arkadaşlar şimdi galiba kostümlerimiz bu kadardı diye hatırlıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.